Babam hani gelmeyecekti? Şimdi susturamayız onu.
Tamam kuzen, merak etme, halledeceğiz bir şekilde. Ben şu televizyoncularla ilgileneyim.
Tamam.
Gelmedi sizin tasarımcı. Ben söyledim size. Bu beslemenin ipiyle kuyuya inilmez dedim. Dakika bir gol bir. Sütü bozku. Şu rezilliğe bak. Gel benimle. Merhabalar. Sizi daha fazla bekletmeyelim. Eylül Hanım baş tasarımcımız. Feride'nin tasarımlarında etkisi büyüktür. Sormak istedikleriniz varsa ona sorabilirsiniz.
Peki, fark etmez. Buyurun.
Bilmiyorum ki nasıl olur. Böyle de çok hazırlıksız yakalandım çocuklar. Ee, tamam, bunu çıkarayım mı?
Çıkar.
Tasarımda gelenekselle modern çizgileri birleştirmeyi uygun gördüm. Orta Doğu renklerini kullandım.
Ne alakası var? Yanlış anlatıyor.
Ee, Eylül Hanım doktorasını Amerika'da yaptı. Uzmanlık alanı Orta Doğu desenleri.
Peki temanız ne? Esin kaynağınız?
Ee, şey, tema aslında tam bir tema. <laughs>
Tema aşk.
Of ya. Evet evet aynen. Cüneyt Bey'in de dediği gibi temamızda Orta Doğu aşkını kullandık.
Aç şunu Feride, aç.
Kimse yok mu? İmdat! Yardım edin! Of ya of! Kimse yok mu? İmdat! Kimse yok mu? İmdat! Yardım edin ya.
Feride!
Tunç! Sonunda.
Ne yapıyorsun burada sen?
Ya giyiniyordum, kilitli kaldım.
Kesin Eylül yaptı. Şimdi de senin yerine röportaj veriyor.
Ya ne hali varsa görsün.
O kadar kolay değil. Yürü gidiyoruz. Hadi. Hadi.
Akdeniz ülkelerinin ortak özelliği sıcak renkler. Ee, İtalyanların beğeneceği renk ve desenler konusunda Feride'yi yönlendirdim. Sonuçta iş benim sorumluluğumda.
Hele şükür. Nerede kaldınız? Suat Bey, projenin tasarımcısı Feride Hanım burada. İsterseniz ona devam edebilirsiniz.
Sen kilitledin değil mi Feride'yi?
Gerçekten sıkıldım senden.
Ama ilahi adalet işte. İstediğin ilgiyi o topluyor. Yerini alıyor yavaş yavaş.
Sabun köpüğü bunlar. Cüneyt benim.
Onlara bak. Birbirlerine nasıl da bakıyorlar. Bizim oyunlarımızdan çok daha güçlü bir şey var ortada. O da aşkları. Senin nefretinin gücü onların aşklarını yakmaya yetmez Eylül. Hop. Tebrikler. Feride'nin başarısını içelim.
Feride'ye.
Sağ olun.
Nasıl tuvalette kilitli kaldın ya? Tam da bu zamanda. Yani biri inadına yaptı deseler inanacağım.
Aa, burada mıydınız?
Evet, Feride'nin başarısını kutluyoruz.
Tekrar tebrikler Feride.
Evet. Gerçekten çok iyiydin.
Şampanya?
Yok. Biz yemeğe çıkacağız. Ben hazırım aşkım. Gidelim.
Tamam. İyi akşamlar.
Evet.